Merhaba sevgili Çiftçi T V izleyicileri. Yeni, yepyeni bir Tarla Bitkileri programıyla daha sizlerin karşısındayız. Bugünkü program gerçekten hem yeni hem farklı. Yaklaşık sekiz senedir bu ekranlarda eğitim yayın faaliyetleri kapsamında sizlerle birlikte oluyoruz. Gördüğünüz gibi bugün kravatımız var, ceketimiz var. Arkamızda da bir tarla ürünü değil, sarı fabrikalar, biçer döverler var. Kırşehir İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün Kırşehirli biçer dövercileri yolcu etmek için düzenlediği Hasadın Kahramanlarının Harman Yolculuğu başlıyor etkinliği bugün Kırşehir'de gerçekleştiriliyor. Biz de buğdayı, arpayı, nohutu, mercimeği çekiyoruz ama bir de dedik ki bugün bunların hasadını yapan sevgili biçer döver esnafımızı çekelim. Bugün onlarla konuşacağız. Haydi başlayalım. Evet, şu an davullar, Kırşehir'in meşhur davulları. Hadi Adem abi.
Evet sevgili izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi Kırşehir'in meşhur ustaları topluluğu bize güzel bir dinleti verdi. Şimdi artık yavaş yavaş e, biçer döver esnafımızla e, bir sohbet edelim. Yanımızda kim var? E, önce e, şoförler odası başka yardımcımız ama esasen biçerli olan Salim abimle birlikteyiz. Salim abim e, yıllardan beri biçerci. Salim abi, seni bir tanıyalım.
Ben Şoförler Cemiyeti Başkan Vekili Salim Yüksel. Babadan dededen biçerciyiz bizler. Bu organizeyi düzenleyen Tarım İl Müdürümüze, Ziraat Odası Başkanımıza, Kırşehir Ziraat Odası, Mudurnu Ziraat Odası Başkanı'na teşekkür ederiz. Şimdiye kadar yapılmamış bir şeyi bize hasadın kahramanları olarak adını veren bu Tarım İl Müdürlüğümüze, özellikle Kemal Bey'e çok teşekkür ederiz. Şu ana kadar yapılmamış bir hizmet, yani biçercilerin harmana başladığı an bu, bu şenliği, bu şeyi düzenleyerek, kurbanlar kesilerek, yemek verilerek, şenlik düzenleyerek bu bizi onur eden, e, biçerci esnafını onur eden Tarım İl Müdürlüğümüze, Ziraat Odası Başkanlarımıza çok teşekkür ederiz.
Salim abi.
Özellikle Kemal Bey'e.
Ya boş ver Kemal, program Kemal Bey'in zaten, ona sıkıntı yok da Salim abi, şimdi biz bunu her sene yapalım diyoruz. Bu sene bir elli altmış biçerimiz var.
İnşallah, inşallah.
Seneye bunu yüze çıkaracağız mı inşallah?
Tarım İl Müdürlüğümüzü getirecek inşallah.
Bakanımızı, Sayın Bakanımızı davet edeceğiz.
Sayın Bakanımızı davet edecek. yüz elli değil iki yüz biçer yapacak Allah izin verirse.
E hadi inşallah. E şimdi Salim abi, diyorlar ki Kırşehir'de bin tane biçer var.
Var. Kırşehir.
E, bu bin tane biçer aldık diyelim. E, Türkiye'de nerelere gideceksiniz?
Türk ilk başlangıcımız, bazı arkadaşlarımız Urfa'dan başlar.
Tamam.
Bazı arkadaşlarımız Hatay'dan başlar.
Ne güzel.
He, Hatay, Urfa, Diyarbakır, Allah izin verirse Konya bölgesine döneriz.
Tamam.
Kırşehir bölgemiz başlar.
Ee, yaklaşık beş altı ay sürecek.
E, Sivas üç ay sürer.
Bizden oralara selam götür. Tamam Salim abi.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Emeğine sağlık. Şimdi yanımızda e, Mevlüt Başkanım duruyor. Maşallah manken gibi, damat gibi giyinip gelmiş. Bir de onunla konuşalım. Başkanım senle tarlada çok program yaptık ama ikimiz de bu kadar şık değildik.
Evet, evet. Evet.
E, bugün düğün evi burası. Değil mi?
Evet, bugün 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 burada bir şölenimiz var.
Bugün düğün evi. E, neler söylemek istersin başkanım?
Biçerci esnaflarımızı yolcu edeceğiz.
Evet.
Biçer döverlerimizi Türkiye'mizin dört bir tarafına göndereceğiz. Hasadın başladığı yerlerde gidecekler. Hasatlarını yapacaklar. İnşallah hayırlı uğurlu olur, bereketli olur. Bol kazançla dönerler, kazasız belasız dönerler. En büyük temennimiz bu Kemal Bey'im.
Evet. Şimdi başkanım, var olan değerlere sahip çıkmak çok önemli.
Tabii.
İl Tarım Müdürümüz Mustafa İlmeç bu projeyle geldiğinde biz çok sevindik.
Evet.
E, Kırşehir'de pekmezi biliyoruz, cevizi biliyoruz, Neşeter taşı biliyoruz, ne bileyim Aşık Paşa. Aslına bakarsan hangi memlekete gidelim ne diyorlar? Nereden geliyorsun? Kırşehir. Yani biçercilerin memleketi.
Evet, gerçekten Kırşehir'imiz e, biçer döver noktasında Türkiye'nin önemli illerinden bir tanesidir Kemal Bey.
Evet.
Bildiğiniz üzere yıllardır biçerci esnafımız çalışmakta, Kırşehir'imize katma değer yaratmakta, kendileri de sağ olsunlar. E, ben bu vesileyle sizler aracınızla Sayın Valimiz Mete Buhara Bey'e, Kırşehir Milletvekilimiz her zaman yanımızda olan çiftçimizin sorunlarına çare olmak için yedi yirmi dört ulaştığımız Necmettin Erkan Bey'e, Sayın İl Müdürümüz Mustafa İlmeç Bey'e sizler aracılığıyla teşekkür etmek istiyorum.
Evet.
Gerçekten böyle bir organizasyon oluşturuldu. Kırşehir Biçerdöver'de bir marka şehir olmasını bizler biliyorduk ama bunu bütün Türkiye'ye duyuralım dedik. Bu da onun için güzel bir başlangıç.
Bütün Türkiye biliyordu. Asıl sıkıntı şuydu.
Evet, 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 evet.
üç kişi beş kişi yolcu ederken şimdi meydana da gideceğiz. İnşallah yüzlerce kişi yolcu edeceğiz.
Tabii, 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 tabii. Herkesle birlikte bütün olarak, bütün Kırşehir olarak Biçerdöver esnafımızı yolcu edeceğiz inşallah Kemal Bey'im.
Tamam. İnşallah başkanım. Başkanım şimdi ben şöyle biçerci esnafına doğru gideyim. Bak biçerci abilerimiz burada. Ee, yavaş yavaş gelelim. Ee, sizde bir laf var hani diyorlar ya, ne örüyorsun kadasını aldım. Olsun. Da, dayım da biçerci değil. Şimdi biçerci şeyinde biçerci bulan. Ha, ben, biçerci çekiniyor. At sigara. Sigara sağlığa zararlı. Ne diyorsunuz? Ne örüyorsun diyorsunuz değil mi?
Vallahi Hatay tarafına gideceğiz.
Nereye gidiyorsunuz? Hatay'da. Nereye gideceksiniz Hatay'a?
Kırıkhan.
Ben Kırıkhanlıyım. Memleketime çok selam söyleyin. Ne var orada şimdi?
Aleykümselam.
Buğday hasadı başladı mı?
Buğday hasadı nasip olursa ayın yirmisinde başlayacak.
Ayın yirmisinde başlayacak.
Ayın yirmisinde.
Bereketli sezonlar olsun. Seni bir tanıyalım abi.
İnşallah, inşallah. İsmim Ali Yılmaz.
Ali Yılmaz.
bin dokuz yüz altmış dokuz doğumluyum, Kırşehirliyim.
Evet.
İlçede kalıyorum, Boztepe ilçesinde.
Evet.
yirmi yıldan beri şoförlük yapıyorum.
yirmi yıldan beri şoförlük.
Evet.
Şimdi buradan çıkacaksın Kırıkhan'a, oradan nereye geçeceksin?
Oradan e, Konya tarafına geçeceğiz.
Konya tarafına.
Konya'dan sonra kendi memleketimize geçeceğiz, Boztepe'ye.
Ee, iyi tamam. Bereketli sezona kazasız belasız gidin gelin inşallah.
Hayırlısı, hayırlısı. Teşekkür ettim.
Tamam, ben teşekkür ederim.
Hayırlı.
Şurada bir e, kalabalık bir e, topluluk var. Şuraya doğru gelelim. Bu meşhur biçercilerin sözü var. Sokunun oğlu mu diyordu. Ne diyordun sen ona Ömer abi?
Sofi'nin oğlu Abdurrahman.
E, sen onun neysin?
Karıştı, ben yeğeniyim.
Sen yeğenisin.
Yalnız müdürüm oraya karıştırmıyor. Çiftçiler de
Tamam, orayı karıştırmayalım. E, ama biri o şifre tamam, yabanlının şifresi, biçercinin şifresi.
şifre şifre olarak kalsın. Biçercilerin şifresi, evet.
Evet, seni bir tanıyalım bakalım.
Ben e, Kırşehir'in Kuşaklı köyünden Ömer Kankal.
Evet.
E, şu an işte hasatımıza başlamak üzere e, şey yapıyoruz. Şenli, şenliğimizi yapıyoruz.
Hazırlık yap.
İnşallah iyi olacak. Bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum buraya geldiği için.
Evet.
Ve müdürüm Allah razı olsun çok emeği geçti.
Allah hepinizden razı olsun.
Kendisi şu an e, Kırıkhanlı.
Evet.
Bilmeyen arkadaşlar o da bizim için uğraşıyor. İşi gücü rast gelsin.
Evet.
Hepinize teşekkür ederim. Bol eğlenceler dilerim. Allah razı olsun.
Evet. Şimdi Ömer abi sen güzel oynadın. Normalde düğünlerde de böyle oynuyor mu yoksa?
Ya oynuyor yani. Bu, bu bizim bir mesleğimiz yani. Kapı gıcırdasa gene oynuyor.
Değil mi?
Şimdi yalan söylemeyek he.
Öyle. E sen biçerdin ya, bizim Kırıkhan'daki davullarla oynuyor mu?
Bir içeride de açıyor C D'yi arada.
O zaman buradan Kırıkhanlı çiftçilere söyleyelim. Bu abime sahip çıkın, benim abimdir.
Evet, evet.
Davul zurna oldu mu gelin Ömer abi alın.
Ya giriyorum yani Hatay'da halaylara giriyorum. Sıkıntı yok yani, önemli.
Ya zaten bir şey söyleyeyim bak, biçerci esnafı.
Ya bu bir meslek ya. O işte müdürüm.
Bak senin yanında anlattım. Biçerci esnafının önemini anlatayım. iki bin yedi yılında, iki bin altı yılında e, işte ben Kırşehir'den evliyim, eşimi istiyorum. Ailesi vermiyor. Niye vermiyor? İşte Hataylı uzak yer.
Evet.
E, bizimkiler de diyor ki ya Kırşehir'den niye kız alıyor? Kim olduklarını bilmiyoruz. E, sağ olsun o zaman bizim elli beş yıllık biçercimiz var. Feyzullah Taş abi.
Evet.
O devreye girdi. Bana kızı biçerci istedi. Yani ben de bu kadar önemlisin.
Allah razı olsun.
Yaktınız beni.
Evet, olsun. İyi oldun, eniştemiz oldun müdürüm.
<laughs> Eyvallah. Evet yanımızda şimdi bir başka biçercimiz var abi. Sen de Şemsettin abi gelin şöyle de uzaklaşmayın.
Gelin kalabalık olsun.
Evet seni tanıyalım.
Kırşehir Mucur Bayramuşağı Köyü'nden Mehmet Yüksel, biçer döver sahibi olarak buradayız. Herkese teşekkür ediyoruz. Tarım İl Müdürümüz Kemal Bey bizleri yalnız bırakmadı.
Ben şube müdürüyüm. İl müdürümüz Mustafa İlmeç.
Şube Müdürümüz Mustafa İlmeş Bey'e teşekkür ediyoruz.
Evet. Evet.
Değerli arkadaşlar burada toplandınız. Hepinizden Allah razı olsun. Güzel bir yolculuğumuz olacak inşallah. Siz de başlattınız bu işi. Devamını bekliyoruz. Bizleri bu yolda yalnız bırakmayacaksınız inşallah.
İnşallah seneye bu başlangıç ama bu artık şey emekleme.
Hatay bölgesinde çalışıyoruz.
Bu emekleme. Seneye koşacağız inşallah.
Bizi izleyen arkadaşlar da inşallah gurbet ellerde bizlere yardımcı olurlar. Sıkıntı da koymazlar. Temennimiz bu yönde burada arkadaşlar.
Şimdi o noktada şunu söyleyeyim. Ya biçerci cidden değerli. Yani bak ben burada şimdi sabahtan beri Hatay'dan arıyorlar. Bana telefonu veriyorlar. Hepsiyle tanışıyoruz. Bizim kadar sizi seviyorlar yani. Bir hemşerileri kadar size sahip çıkıyorlar.
Tabii Hatay Kırıkhan'da biz yani kırk senedir gittiğimiz zaman orada her köyü tanıyoruz.
Her yer öyle. Urfa'dır öyledir. Maraş'ta öyledir.
Artık kendi köyümüz gibi iç içeyiz.
Evet.
Ailece düğünlerimiz, düzgünlerimiz, her ölümüze, düğünümüze onlar geliyor.
Evet.
Biz de onlara gidiyoruz aynı şekilde.
Evet.
Güneydoğu'da, Urfa'da, Diyarbakır'da çalışan arkadaşlarımız var. Biz bölge ayırt etmiyoruz. Memleket ayırt etmiyoruz. Elimizden gelen emeği sarf ediyoruz. Ama bizim tek isteğimiz biçercinin de biraz kıymeti bilinsin.
Biliyor artık yani biliyor.
Kıymetini bilsinler yani. Biçerci artık sizin sayenizde inşallah izleyenler de hak verecektir. Şu emekler, şu servetler, şu kadar arkadaş yani yapılan emeklere karşı bir değer görsün istiyoruz yani. Bizim tek isteğimiz bu.
Değer görecek, görüyordu artık daha da çok görecek Allah izin verirse. Ee, seneye Biçerci Derneğimizle kuracağız. Sizlerle birlikte artık Allah bize ömür verir vermez görürüz görmeyiz.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
İnşallah çok uzun yıllar bunlar devam eder.
Çok teşekkür ederiz Kemal Bey.
Evet şimdi e, Şemsettin abiyle birlikteyiz. Biz Şamo abi diyoruz. Biçeride ne yazıyor?
Şamu.
Yani Şemse o zaman Şamo abi diyelim değil mi? Şemsettin abi, Şamo abi seni bir tanıyalım.
Ben Bayramuşağı köyünden Şemsettin İnce, Kırşehir e, biçerci esnaflarından birisiyim.
Bu de evet, elimizden geleni yapmaya çalıştık.
Şamo abi çok emek verdin.
En başta sizin emekleriniz var burada. Teşekkür ederiz ondan dolayı. Tarım İl Müdürü Mustafa Bey'e, öncelikle de size bu verdiğiniz emeklerden dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Biz hasada çıkmadan önce böyle bir organizasyon yaptığınız için bütün biçerci esnaflarımız gayet bundan memnun. İnşallah seneye daha güzel olacak bundan sonraki yıllarda. Ee, bak değerli bakanımızı falan davet ettiğinizde güzel sanatçılarla falan eğlenerek e, sezona başlamak istiyoruz bundan sonraki yıllarımızda. Bu e, biçerci esnaflarımız üç dört ay dışarıda sürekli çoluğunu çocuğunu bırakıp e, bir ekmek parası için mücadele ediyor. Buna da sahip çıktığınız için teşekkür ederiz bundan dolayı. İnşallah bundan sonraki yıllarda daha güzel olacak. Bütün biçerci esnaflarımıza e, yeni hasatında İnşallah Allah kazasız belasız evlerine dönmek nasip etmek dileğiyle hepinize teşekkür ederim.
Şamo abi sana şeyi söyleyeyim. Şimdi buradan çıkıyorsun Hatay'a. Hatay'da buğdayı biçeceksin. Oradan nerelere gideceksin? Ne biçeceğiz başka?
İlk başlangıçta Hatay'da e, beşinci ayın onu on beşi gibi buğday hasatı başlıyor. Sonra e, Maraş bölgesine geçiyoruz. Maraş'tan sonra Konya derken yani Türkiye'nin genelinde bütün bölgelere herkesin bir işi gücü var işte yıllardır çalıştığı yerlere.
Mısır'da biçiyorsunuz değil mi?
Bu iş bizde Mısır on ikinci aya kadar devam ediyor. üç ay buğday sezonundan sonra üç ayda mısır sezonu devam ediyor. İnşallah bundan sonraki yıllarda her şey daha güzel olacak diye bekliyoruz.
İnşallah. Aha yanımızda geleceğin biçercisi geldi.
Teşekkür ederiz verdiğiniz.
Yani hiç kaçarı yok. Yabanlıysan biçerci olacaksın.
Biçer şoför olacak.
He, adın ne?
Ben ayacık.
Ne?
Kaan Arar.
<laughs> Kaan. Tamam, sen biçer seviyor musun?
Evet.
Süreceksin mi?
<laughs> Evet.
Hangisini süreceksin? Göster bakayım. Allah esirgesin.
Hangisini süreceksin?
Vallahi geleceğin biçercisi. Bunun kaçarı yok.
Zaten müdürüm böyle yetişiyor bir şey.
Bir el salla bakalım.
Böyle yetiş.
Bir el salla çiftçi.
Hadi bir el salla.
Bir el salla.
Hadi el salla.
Evet sevgili izleyicilerimiz, şu an yanımızda Kırşehir İl Tarım ve Orman Müdürümüz Mustafa İlmeç var. Ee, Mustafa Bey e, bu projenin sahibi, fikir babası diyelim. E, müdürüm hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk. Müdürüm valla çok güzel bir etkinlik. Biçerci esnafı valla çok mutlu. Ta Hatay'dan, Maraş'tan bizi arıyorlar, bizim biçerciler gelecekmiş diyorlar. Bu Kırşehir için biçercilerin önemi nedir? Nasıl böyle bir fikir ortaya çıktı?
Tabii Kırşehir'in, e, şimdi ben aslında Kahramanmaraşlıyım.
Evet.
Şimdi bizim orada da biçerciler hep Kırşehir'den gelir.
Evet.
Buraya da atandığımız andan itibaren şehrin güçlü yönleri var. Güçlü yönlerinden bir tanesi de biçerci esnafımızdı. Tarımın ya da tarımsal e, mekanizasyonun, tarımla alakalı hasat zamanının olmazsa olmazı biçer dövercilerimiz. E, burada da çevre illere göre de diğer e, illere göre de kıyasladığımız zaman çok önemli sayıda bir biçer döver e, esnafımız, biçer döverci sayımız var. Bunu da dedim bir daha önce yapılmamış olan bir festivale dönüştürelim ya da bir etkinliğe dönüştürelim. Bunun için biçer döverci esnafımızla bir araya gelelim dedik. Bunu, bu son günü aslında, bu işin en son final günü.
Süreçten bahsedelim biraz. Yani bu fikir nasıl ortaya çıktınız veya biçercilerle daha önce bir araya gelip bir şeyler yaptınız mı?
Tabii dediğim gibi yani biz ildeki biçer dövercilerimizle e, çok defa bir araya geldik. Her ilçede bir araya gelerek biçer dövercilerimizin sıkıntılarını dinledik. Tabii e, biçer dövercilerimizin sıkıntılarını dinlerken de bizim de tarımsal e, olarak da biçer dövercilerimize aktaracağımız bir tane kaybı gibi biçer döverin kullanılması ya da hasat sırasında oluşabilecek zararlarla alakalı da biçer dövercilerimize eğitimler verdik. Bunun için de biçer dövercilerimiz de her ilçede, her ilçede ayrı ayrı bir araya geldik. İl merkezinde bir araya geldik. Burada diğer ilgili kurumlarımızı da bir araya getirerek biçer dövercilerimiz sıkıntılarına çözüm aradık.
Evet. E, şimdi Sayın Müdürüm, o bahsettiğiniz tane kaybı çok önemli. Milyonlarca ton e, buğday, arpa hasat edilirken, mısır, e, mercimek, nohut hasat edilirken bunların yüzde birlik bile kaybını önlemek demek, yani yüz binlerce ton demek. E, bununla ilgili eğitimleriniz çok iyi olmuş. Emeğinize sağlık diyorum. E, İl müdürlüğü olarak başka, hani bir tek biçerle alakalı değil, genel olarak e, başka sosyal projeleriniz oluyor mu ya da çalışmalar yapıyor musunuz?
Şimdi tane kaybı sizin de bahsettiğiniz gibi e, Kemal Bey çok önemli. Burada biz daha öncelerde şunu yapıyorduk. Biz çiftçilerimize eğitimler veriyorduk. Çiftçilerimize tane kaybının önlenmesiyle alakalı eğitimler veriyorduk. Şimdi biz ilk defa biçerci esnafımızın da yoğun olarak ülkenin çeşitli yerlerine buradan hareket etmesinden dolayı işi kaynağında çözmek için biçer dövercilerimize bu defa eğitim verelim dedik. Yani bu bizim için en önemli olan hususu bu. Biçer dövercilerimize tane kaybıyla alakalı, tane kaybının yaşanmamasıyla alakalı neler yapması gerektiği, hem hasatın zamanında hasatın hem e, hasat esnasındaki e, teknik e, çalışmalarının, hızın, e, bütün bunları biçer döverin kendi mekanik aksamının kontrolünün yapılmasıyla alakalı e, biçer dövercilerimize eğitimler verdik ve sadece bununla da kalmadık. Tane kaybında e, gittikleri yerlerde işte Adana'ya, Osmaniye'ye, Hatay'a, Şanlıurfa'ya, Kahramanmaraş'a, yani ülkenin her noktasına Kırşehirli biçerciler gittiği zaman oradaki çiftçilerimizin oradaki çiftçilerimizin e, tane kaybı konusunda e, kolaylıkla ulaşabilecekleri, kendilerinin bu kayıpları kontrol edebilecekleri bir kare kod oluşturduk. Bu kare kodu biçer döverlerimizin görünür yerine asarak gittikleri yerdeki çiftçilerimizin bu kare kodu okutarak bakanlığımızın hazırlamış olduğu ve illere göndermiş olduğu bir tane kaybının nasıl kontrol edileceğine dair bir video var.
Evet.
Bu videoya da buradan ulaşarak çiftçilerimiz kendi tane kayıplarını da buradan takip edebilecekler.
Evet.